Merhabalar, tekrardan bir video ile karşınızdayım. Bugün Galatasaray Rigas Skola deplasmanında iki sıfır öne geçtiği maçta iki iki berabere kaldı ve Galatasaray'da tehlike çanları çalmaya başladı. Galatasaray'ın en büyük şansı Fenerbahçe'yi Fenerbahçe'nin sahasında yenmesiydi. Orada bir kaybedilecek maçtan sonra üst üste Kasımpaşa ve bu maçtan sonra gerçekten Galatasaray'da çok büyük sıkıntılar olurdu. Ama şu anda Galatasaray'da ligler, ligde işler yolunda gidiyor. Lider bir şekilde devam ediyor yoluna. O biraz Galatasaray'daki sıkıntıları örtülüyor. Yani normalde e, Avrupa maçlarında deplasmanda alınacak beraberlikler kötü skor değildir ama sizin oynadığınız takım sizden çok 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 düşük seviyelerde bir takımsa ve o takıma karşı iyi bir top oynayamıyorsanız ve bu takım gelip de yani yer yer sizden daha iyi oynuyorsa ister istemez tepkiler doğacaktır ki kaldı ki Galatasaray'ın Kasımpaşa maçı gibi bu maçta da iki sıfır, yani Kasımpaşa'dan üç sıfırdan üç üçe geldi. Bu maçta iki sıfırdan iki ikiye geldi. Gerçekten Galatasaray için zor süreçler başlıyor. Galatasaray'ın şu anda en büyük şansı bir sonraki maçın Alanya ile kendi sahasında olması. Çünkü Galatasaray sert bir deplasmana gitse kadrosunun çok alternatif olmadığı için sıkıntı çekecekti. Kendi sahasında nispeten taraftar baskısıyla falan yener diye düşünüyorum ama gerçi hiç belli olmaz. Kasımpaşa da kendi sahasında puan kaybetti ve yorgun bir şekilde Alanya karşısına çıkacak. Alanya'da e, ne yapacağı belli olmayan farklı bir takım. Yani Galatasaray'da bugünkü performanslara baktığımızda Yunus Akgün gerçekten çok iyi bir performans gösterdi ve formu yükselmeye devam etti. Jakobs iyiydi. Yer yer Mertens iyiydi. Icardi ilk golün asistini yapmasına rağmen Icardi bence bilmiyorum ama saha içinde çok yokları oynuyor. Çok hani oyun adına takımı sanki bir kişi eksik bırakıyor gibi ve Icardi bilmiyorum ama yani daha e, fiziksel olarak da iyi durumda değil gibi gözüküyor. E, tekrardan farklı videolarda karşınızda olmak dileğiyle şimdilik hoşça kalın.